Ya şimdi Deniz Hanım'ı görüp böyle ne kadar mutlu diyorsunuz değil mi? Ama o mutluluğu biraz kendisi üretiyor biliyor musunuz? Şimdi biraz konuştuk da böyle hani hayatını biraz da biliyor gibiyim. Mesela Deniz Hanım zeminin altı mı oturduğun yer?
Evet.
Ve onun altından logar mı geçiyor?
Evet.
Ya bu bir şey söyleyeceğim. Herkesin maddi durumu iyi olmak zorunda değil. Bu utanılacak, sıkılacak bir şey değil. Kim bilir biz neler göreceğiz daha bilmiyoruz ki. Ama bu motivasyonunuza hayranım ben sizin.
Ben kendimle barışık olmak istiyorum. Çünkü hani hiç güzel günler yaşamadım.
Allah bundan sonrasında yaşatsın.
Amin inşallah.
İnşallah.
Çünkü anladım ki üzüle üzüle çok daha fazla kilo aldığımı hissettim. Artık üzülmek istemiyorum. Biraz kendimi böyle tedavi etmek istiyorum.
Ha, evet.
Sağlığıma kavuşmak istiyorum.
Çok yaşayın ya.
Karar verdim. Sizinle beraber karar verdim. Sağlığıma kavuşmak istiyorum ben. O 4 ay önce başladı her şey.
Bence de öyle.
Ben kendimi yeni tanıdım, yeni tanıdım. Öyle söylüyorum.
Böyle bize anlatırken aslında kendinize de mi böyle bir dönmüş oldunuz acaba?
Sizi kendime benzetiyorum. Hep böyle diyorum ki hayata ne kadar gülümsersen, ne kadar güzel bakarsan o kadar güzel görürsün. Çünkü sağlıkta gülümseyerek başladığına inanıyorum ve de karar vermekle olduğuna inanıyorum. Çünkü üzüldükçe, içime yüreğime attıkça daha çok kilo aldığımı hissettim. 165 kiloya kadar çıktım. Yani çorabımı giyemez, evet çorabımı giyemez, evimi toparlayamaz hale geldim yani.
Artık alarm veriyor diye. Ayakkabınızı giyip, ayakkabı giyebiliyor musunuz?
Ayakkabımı bile hiçbir şekilde giyemiyordum ve hani terlikle geziyordum artık yani. O da yani bana göre terlik bile bulunmuyordu o kadar yani. Şimdi biraz daha rahatladım ve yani o plastik sandalyelere yani hiç görmek bile istemiyordum.
Niye? Ha, oturamıyorsunuz tabii, doğru.
Evet, onu gördüğümde kırılır diye korkuyordum. Çünkü kaç kere kırıldı ve insanlar bile güldüklerini bile gördüm yani. Bazen üst üste koyup çiftine oturmayı deniyordum. Çünkü o yaylanıp ben üzerinde düşüp kayboluyordum.
Ha, doğru. Hiç aklımıza gelmez bak ama yaşayan biliyor tabii, doğru.
Ben çok yaşadım. Bir restoranta gittiğimde, bir kafeye gittiğimde hep utanıyordum. Acaba rahat koltuk şey var mı, sandalye var mı diye.
Ha, nereye oturacağım ben?
Utanıyordum, istemeye de utanıyordum da. Şimdi biraz daha açtım, isteyebiliyorum ama o zamanlar çok çekiniyordum 165 kiloyken.
Peki şimdi kaç kilo acaba ve doktorumuz ne yaptı? Sizi ölçerken baksana merdiven çıkamıyorsun annem. Bir de ben neyi fark ettim biliyor musun Deniz Hanım, şuralar gitmiş.
Evet.
Değil mi hocam?
Evet, boynu geri geldi.
Şuralar ve boynu çıkmış. Baksana burada bir gerdan var böyle kocaman.
Daha önceki programımızda sana demiştim ben boynum yoktu dedim.
Ne demiş?
Bak şimdi boynum var.
Ya evet ki bu daha bir şeydi. Bunun devamı da olacak inşallah sonrasında.
İnşallah.
Baksana yürüyemiyorsun annem. Hiç nefes nefese.
Ve en önemlisi sarkmadı.
Ha, o da önemli.
Çünkü sarktığı zaman, yani içini boşaltırsan sarkar. Diyetlerin hepsinde sarkma oluyor. Bizde sarkma olmuyor çünkü küçültüyoruz.
Zaten bu sizin motivasyonunuz da ayrı. Bak hocam hep der ki Zahideciğim sakın kiloyu takılma, kilo önemli değil diye diye kilo da verdirmişsiniz. <laughs> Ama hocamla beraber daralma motivasyonu geliyor.
Evet. Önemli olan zaten kendinizi sevmeniz. Ben bir lafım var. Bencil değil ama kendincil olacaksınız.
O bencil değil ama kendincil. İşte hocam şimdi Denizciğimin de artık hani hayatında o kadar zorluklar varken hani koca bir tarafa asıl evlat, gelin, hani ne bileyim böyle bir aranıp sorulmak bir tarafa, bir de problemlerle gelmek bir tarafa, bir de suçlanmak bir tarafa ama.
Bir sürü şey var.
Benim enerjimin daha çok şöyle söyleyeyim %90'ı hocama bağlı.
Zaten doktorla aranız iyiyse iyi gidiyor her şey.
Ondan sonra onu çok güzel bir enerjimiz var. Çok süperiz. Ben zaten hani gerçekten ruhsal olaraktan karşımdaki insandan iyi bir elektrik aldığımda kendime gelebiliyorum.
Hepimiz öyleyiz.
Kötü bir hani hissettiğim zaman kötü bir şeyi yani içime kaydediyorum.
Bizim tedavimizde hastalarımız şunu hissediyorlar.
Siz anlatın, biz bir taraftan çıkalım. Gel.
Bizi diyorlar tedavi etmeye çalışıyorsunuz diyorlar. Bizden daha çok çalışıyorsunuz.
İşte o önemli olan zaten. Hadi bismillah.
Bakalım kaç kilo olmuş.
165'ti. Vallahi süper. 133. Ama üzerindeki elbiseler bence bir 3 kilo. Bence de Mustafa düşelim.
Düşmesek de olur.
165'ten ama düşelim hocam, biz vallahi bizim için önemli.
Pekala <laughs> düşelim.
Bu zaten bu tartıda birkaç kilo bir şeyimiz var Allah için. Ama bence 165'ten 130'u çıkarınca bir 35 kilo vermişsiniz. Vallahi tebrik ediyorum.
Sizin sayenizde.
Tebrik ediyorum. Devamı da gelecek ve 4 ayda muhteşem.
<laughs> Ve pandemi olmasına rağmen benim evden hiç çıkmamama rağmen hiç evin içinde
Ha doğru. Nasıl hareket ettiniz evde?
Yerinde say yaptık.
küçük küçük yerinde saydım ve
Ha böyle böyle mi?
Ama hiç yalnız bırakmadık ki Deniz Hanım'ı.
evet <laughs> her gün yaşam koçumla, doktorumla birlikte sürekli onların dediklerini uygulayaraktan yerimde saydım.
Süper.
Sonra işte küçük küçük hareketler yaptım ve trombolinin üzerindeymiş gibi silkelendim.
Ha hocamın zıplaması da çok. Hatta gece yatarken mutlaka şöyle bir vücudu silkeleyin der.
Evet. <laughs> Evet, sürekli sanki çürük elmalarım vardı, onları döküyormuşum gibi.
Ne güzel bir motivasyon. Nasıl bir akıl bak, görüyor musun Mustafa? Süper. Peki.